Onu da denemek lazım aslında.
Ya da yine istiyorsan bu program bunun üzerinden de kayıt alabilirsin sonuçta.
Bunun üzerinden de kayıt alabiliyorsun. Yani.
Aynen.
Evet.
Ama tabii daha kaliteli istiyorsan.
Bir konuk monuk yaptığımız zaman ondan da yapabiliriz. Öğreniriz onları. Erdi bana SD kart aldırdı işte. Bayağı da kalite yani bir 4000 liralık 5000 liralık falan SD karttı yani.
Ha evet. 4K çekim yapabilmen için almış. Aldırmış. Öbür türlü yapamıyorsun ya.
Hmm. OBS'te 4K çekemiyorum evet. O zaman ben büyüteçleri
Yok şey yapamıyorsun. Kartta 4K çekemiyorsun bunda.
Hmm, tamam.
Eğer o kart yoksa.
OBS'te de öyle.
OBS'de de öyle.
OBS'te de 4K çekemiyor yani kaydedilsin bilgisayara.
Aynen. Sen o yüzden öyle yapmayacaksın işte.
Aynen. Ben büyüteçleri o zaman 4K çekeyim.
Tabii çekebiliyorsun. O zaman cam gibi olur. Sen yine 4K çıktı alırsın mesela. Ama ne yaparsın? 1080 yüklersin. O çok önemli değil. 4K'yı 1080 yükleyince daha da iyi oluyor. Sıkıştırıyor iyice.
Niye bir 4K yüklerim?
Ha, ya da 4K yüklersin.
O 4K'yı daha çok öneriyormuş diye söylüyor şey.
Doğru yüklemiyor ya. Öyle öyle. Ha, öyle.
Öyle bir şey var diyorsun.
Bu öne çıkartıyor. Ama tabii onun editi bilmem nesi şey.
Editi ne? Ne zorluğu var?
İşte bilgisayar falan iyi olacak.
İyi bir bilgisayar olması.
Konya'daki arkadaşım bilgisayarı iyi. Sadece şey ben gönderdim hatta bilgisayarı ona. Benim yayın oyun bilgisayarıydı.
Ya, bu zaten.
Yapabilir ama şey 4K çektiğin zaman çok fazla gigabyte olur değil mi? Yani şey,
İşte zor gider mesela.
Tabii.
20 GB falan.
Aynen. Daha
Gerçi bu 700 ile falan upload ediyor şey TürkNet. Yani bir 20 dakikada falan gönderir en kötü 20 GB'ı.
ha, sen göndereceksin karşı tarafa.
Aynen.
Neyle göndereceksin?
O alabilir mi? <laughs> Konya'da onu bilmiyorum.
Ama evet 20 GB'ı neyle göndereceğim?
İşte 20 GB'ı
O alabilir mi onu bilmiyorum.
Olmaz o iş.
hangi şeyle göndereceksin? Aracı kurum. WeTransfer'le paralı gönderebilirsin.
Evet, Drive'a yüklesen gene 7-8 GB en fazla.
Ücretli.
Drive'da
My Airbridge diye bir sayfa var. O bayağı gönderiyor.
ha
25 GB falan.
güzel.
Ya da şey yapacaksın. WeTransfer'den 10, 10, 200 liraya falan gönderebiliyorsun diye biliyorum. Hadi bir para versen onu gönder. 200 lira falan galiba.
Her seferinde mi? Subscribe.
Muhtemelen her seferinde olabilir. Şeyi aboneliği daha pahalı olabilir.
Onun yerine bulut depolama satın olur ki 200-250 liraya aylık.
Olur.
Yani Google Drive'ın bulut depolaması çok pahalı değil. 300 lira mı ne? 1 terabayta kadar.
Ama şey bulut depolamada peki hızdan kayıp oluyor mu? Yani
Normal upload ediyor. Muhtemelen WeTransfer kadar hızlı. Yani sonuçta yine o WeTransfer de aslında bir cloud'a depoluyor. Cloud'a upload ediyor. Sonra öbür taraf gidiyor oradan download ediyor.
normalde öyle yapıyor da ne
Aynen. Cloud'da şey Drive'da öyle olması lazım çalışma mantığı.
Ha, öyleyse, o da öyleyse daha mantıklı. Daha
Çünkü orada önemli olan senin upload hızında download hızın.
ya bazen şey yapıyor ya mesela WeTransfer'in ücretsizinde düşürüyor upload'ı. İstediğin kadar hızlı olsun. Bir tık daha yavaşlatıyor yani.
Parasız olduğu için.
Olabilir. O olabilir.
Şeyde de oluyor mesela. Download'da da oluyor. Paralı almazsan daha yavaş.
Ama işte Google Drive'ın dediğim ihtimalle zaten 15 GB aşmak için abonelik alacaksın ya.
Orada oluyordur muhtemelen.
Zaten düşürmüyordur. Niye düşürsün?
Düşürmüyor.
Daha bir üst model bir üst şey yok. Şu paket yok.
Sen kurgu yapmayı biliyor musun bu arada?
Var mı abi şey? Senkron kaydı.
Bu bilgisayar yok bence. Şunu denedim mesela. Gel bir iki saniye sonra yayına geldiği için görebiliyorsun. Buradan görebilirsin.
Link atmam lazım tabii ama.
Atayım. Sesten istersen etkilenmemek için karşına şey yap.
Bakacağım abi şimdi.
Ya da bana da ben de kulaklığı alayım.
Hı hı.
Yanlarına. Böyle konuş abi. Sen abi konuş.
Ses 1, 2, 3, 4, 5. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. 1, 2, 3.
Abi sorun yok. Sorun yok, sadece abi şey bilgisayar şey olsun bence. Bilgisayar kesiyor yani. Kesmesin bilgisayar. Bilgisayar yana koy. Yayında.
Şeyi alıyoruz galiba, Berke'yi.
Aa.
Alıyor muymuş?
Point Hotel Barbaros 624 numaralı oda. İbrahim Hatipoğlu, Berke Özer, Serdar Özkan. Serdar Özkan şeyin menajeri, Metehan'ın. Aynı zamanda bu Berke'nin de menajeri olabilir.
Umarım yayın gizlidir.
Nereden geldi sana? Bir şey yok değil mi? Daha iyi patlarız. Kim abi şey?
Liste dışı canım. Şey tweet atmış ya Burak. Tweet okuyorum.
Ha.
Şeyi biliyorum ama. Ne o çocuk? Serdar Özkan bunların menajeri. Yani şey menajer aslında. Mirsatlar var ya.
Hı hı hı.
Onların Türkiye temsilcisi gibi bir şey Serdar Özkan.
Hı.
Yani o yüzden doğrudur ki bugün başkaları da çıktı. Ama hemen mi yani?
Şu an en çok ihtiyacımız var.
Bence belki hemen indirsinler yarın sabah.
Hemen yarın sabah şu pazartesi maçta lazım.
Hemen indirsinler zaten de.
Aynen öyle ya. Muslera'ya da desinler ki yani Sakat.
Dün de oynamadı bu arada Berke ha, Eyüp'ün maçında.
Oynamadı evet.
Niye oynamadı acaba?
Evet.
Cezalı mıydı? Sakat mıydı?
Peki abi şey ne olacak? Güney ne diyeceğim? O zaman
Günay'la ikisi mücadeleye girecek zaten normalde.
şeyle Mert şey Berke.
Normal şartlarda yazın Berke geldiği zaman Bence zaten anlaşırlarsa şu anda bonservisle anlaşıp seneye de anlaşır bunlar.
Ne olabilir belki.
Yaza anlaşır yani.
O zaman patlar abi o iş ya seneye kadar.
Ama şimdi alsınlar işte.
Seneye kadar Fenerbahçe 4 kere görür.
Şu an bonservisi sözleşmeni imzalarsan
Evet imzalarsın.
İmzalarsa tamam ama anlaşıp bırakırlarsa
Yok almış bırakmazlar zaten ya. İmzalarlar sonra.
bonservisi falan benim şey duyduğum Eyüp'ün başkanı maddi sıkıntıdaymış.
parayı almak için imzayı da alırlar.
Bonservisi alırlar direkt. Anlaşırlar şimdiden.
Kiralık bırakırlar.
Zaten Berke'nin abi verdiği röportajdan belliydi Galatasaray'a geleceği.
Hı, aynen.
Ara düzeltme röportajı yaptı.
Ben onu şeyden sonra duydum zaten. Okan Hoca ile kavga ettiler falan ya maçta. Maçtan sonra birisi onları buluşturmuş. Tatlıya bağlamışlar yani hocam ben sana atmadım falan filan. Bu röportajdan çok daha önce anlaşmış onlar yani.
Salak oluyor yani. Sen ne güzel Galatasaray kapısı sana açılmış Muslera gidiyor. Yani ne gerizekalı.
Bir de yok abi, başka gidebileceğin takım kulüp yok şu an Türkiye'de yani.
Ya hiç ya bir de Fener ne yapacaksın abi yani? Galatasaray gibi bir camia seni istiyor. Ben Fener'de olsam atlarım yani.
Ya şey Livakovic bir de şey yani.
Ya bu da ben profesyonel futbolcu olsam Fener istese de öyle davranırım. Hani profesyonel futbolcusun yani. Sen parana bakacaksın, kariyerine bakacaksın.
Kariyerin için.
Tabii canım.
10 yıl kalırsın Galatasaray kalesinde.
Aynen öyle. Yani Livakovic'in durum zaten devam ediyor adamın sözleşmesi yani.
Evet. Ya yok abi Fener değil.
Trabzon'da Uğurcan var. Beşiktaş'ta da Mert'le imzaladılar zaten. Beşiktaş'a ne gideceksin? Trabzon'a ne gideceksin?
Ya İrfan da bence kötü kaleci değil Fener'in ikinci kalecisi de iş görüyor ya.
Trabzon'a gideceğim bu arada Eyüp'te kalırım daha iyi.
Evet. Abi Uğurcan'ı paketlemesinler bize de paketlemeden alalım. Hiç beğenmediğim bir kaleci benim.
He.
Nefret ediyorum. Bizim arkadaş da Trabzonlu. Çok iyi kaleci alalım falan dedim. Ya karşı karşıyalarda ben bu kadar beceriksiz bir kaleci görmedim hayatımda. Ben kalecide abi 3 şeye bakıyorum. Bir karşı karşıyalar. Şimdi Türkiye Ligi için en kritik o. Uzaktan etkili şut zaten gelmiyor. Kaç maçta abi uzaktan etkili şut geliyor? Gelmiyor gibi bir şey. Karşı karşıya da etkili olacaksın. Bir de yan topu çıkıp alacaksın. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum yani.
Oldu herhalde.
Oldu sadece bilgisayarı abi ne yapacağım?
Şu an bilgisayarın sadece ucu gözüküyor şu kadar.
Bırak.
Abi şöyle yapalım.
Gözükmesin daha iyi.
Sen zaten harici...
Nasıl gözükmez? Bana gerek yok galiba.
Şöyle.
Gel abi de. Bekle burada. Çünkü şey yayın geç geliyor ya.
Tamam.
Ben bakayım ben gelmiş biraz.
Gelmiş mi?
Hı hı. Gitti yani. Şey yapabilirsin. Biraz kapat.
Burada çok yok.
Ama burada yok. Burada kırpıyor ya yayına kadar.
Ha.
Aynen.
Burada yok.
Burada şu an tam sınırdasın bak. Şurası bak.
Ha, o zaman iyi. Bence güzel abi şu an.
Böyle daha mı gidiyorsun?
Aynen.
Zaten klavye mouse harici kullanıyor.
Aynen. Aynen.
Sola kaysana.
Gerek yok.
Nereye? Sola mı? Halı yüzünden kayamadım.
Karşıya bak.
Ya da ileride şey yaparız. Böyle de falan karşıda ekran var ya.
Tam gayet iyi şu an.
Şuraya bir ekran bağlarız.
Aynen aynen.
Senin bilgisayarı oraya yansıtırız.
Yapılır ya.
Gözle yansıma yapıyor. Bunu bir sağa sola çevir bakayım abi kafayı. Geçen mesela senin yayında çok yansıma yaptı. Beni çok rahatsız etti o.
Evet. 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 Çok yansımam var.
Bir sağa sola çevir bakayım kafanı.
Genelde kameraya bakmam lazım. Böyle anlatmam lazım.
Ha yok. Ha şurada var yansıma bir. Tepeye kaldırdığında var bir tek. Onu çok yapmaz.
Tepeye de kaldırmam canım.
Bak şuraya doğru bir bak. Şuraya. Bak şuraya döndür kafanı. Biraz daha döndür. Nerede yaptı az önce ya yansımayı? Şöyle yapar.
Aşağı baktığımda bakmış olabilir mi?
Sol olabilir. Yok. Ha, o da olabilir. Yok aşağıda yapmıyor yani. Yukarı baktığında yaptı. Sol yukarı olur o zaman.
Buraya bakmışımdır.
Evet oraya bakmışsındır. Aynen bak.
Evet orada yaptı.
Oraya bakmıyorsun zaten.
Aynen.
Hafif şöyle alabilirim onu çünkü biraz daha. Aynen şöyle alabilirim.
Yo şimdi de
Bir tık güzel gölgeli kalmış.
iyi böyle ya. Genelde kamera açısına bakalım yani. Kameraya ben bakarken kameraya bakarak anlatmam lazım zaten. Kameraya bakarken evet çok bakıyorum ama şeyin şundan abi bak şurada olduğu zaman kamera burayı izlemeye başlıyorsun.
Sen sağa sola bakıyorsun ama arada.
Çünkü burada bir şeyler hareket ediyor.
Ha.
Ama burada bu kadar takılmam diye tahmin ediyorum yani. Buraya bakarak anlatırım yani.
Zaten yandan şeyleri falan da göreceğim. Yorumlara falan da bakıyorsun değil mi?
Hı hı.
Canlıda.
Şurada antrenin şu ışığın falan yanıyor olması kötü değil mi?
Onu bir kapatsana. O şu an etki etmiyor olabilir o.
Kapının arkasında.
Etki etmiyor.
Hiç etki etmiyor. Evet.
Bir daha yaksana onu bir.
Hemen gelmeyecek.
Hmm.
Çok az geliyor yani. Çok anlaşıldı.
Yansın bence o.
Tamam.
Yansın. Şuraları biraz doldurdu.
Tamam. Kaçıncı şeyde bunların hiç ayarlarıyla oynamayacağım. Tamam. Kağıt bardak mı arıyorsun? Üstte, lavabonun üstü. Yayının geçerli bit hızı önerilen bit hızından düşük. Aa şey oldu galiba. İnternette bir bağlantı problemi oldu galiba.
Bu var. Doğru sıkıntı.
Niye öyle oldu?
Ne oldu abi?
Gerçi şey değil, bit hızı düşük diyor sadece.
Tam yayına çıktın, herhangi bir sorun olmadı.
Bunda bir sorun.
Yani korkmana gereken bir yerde.
Şu an bir sorun yok. Sadece burada problem var diyor ama yayında yok şu anda. Sen bir telefondan baksana. Enes.
Neye bakayım? Şey mi? Donuyor şey.
Şu anki yayına, linki attığım yayına. Panelde donuk gösteriyor mesela.
Niye döndü?
İyi bağlantı diyor gerçi.
Niye donmuş?
İyi bağlantı diyor.
Yok, bir sorun yok.
Şu an bir sorun yok abi.
Ama
İşte bu yayın peki kaç şey çıkıyor?
ne çıkıyor?
720 falan değil mi?
Ne çıkıyor?
Görüntü kalitesi yani.
Ama görüntü kalitesi düşük şu an.
1080 HD çıkıyor.
Ben de 480 diye düşük bir saniye.
Bende mesela 720p gözüküyor.
Tamam, ben de 1080'e aldı şimdi.
Ha, bende de aldı.
Önerilende kalmış demek ki.
Az önce internet düşmüş olabilir abi.
Yok yok, benim şey önerilende kalmış abi.
Ama şu an panelde hiç böyle gözükmemesi lazım. Ya akıyor olması lazım buranın.
Sadece tek sıkıntı işte şey kaldı. Karanlık kaldı arkan işte. Olsaydı olurdu.
Nasıl bir ışık?
Aslında dediğim gibi bir bahçe lambası bile olurmuş.
RGB'li.
Üstüne ışık koyup.
Bir tane fon koyup mu?
Sonra
Çok küçük bir şey ışığı var burada da.
Ne kadar ki bahçe lambası ya?
Spot.
ilk başta hatta böyle çık ilk yayını sonra onu alırsın.
Şey spot ışıklar var ya hani. Şu kadar. 1, 2, 3, 4, 5 derecesini arttırdığımız.
Fan. Ha, nerede onlar?
Onlardan var. Şu aşağılarda bir yerde olacak. Ya da o YouTube kutusunun içinde de olabilir o. YouTube kutusunun içinde galiba ya. Şeydeki. Hmm. O ışığı nereye vereceksin ki?
Arka fona abi.
Onun şarjı var mı ki zaten acaba?
O yüzüne vuruyordu herhalde.
Mephisto.
Aynen.
Bu iş yani değil.
Sağ sola açmaya gerek yok.
Gücünü görelim mi abi ya?
Şimdi gidiyor ya iyice.
Gerçi doğru, şu da var bir de.
Aynen o vuruyor. O vurması olur da yani alan bıraksak belki yani. Başka ışık yok değil mi sende abi? İki tane var.
Yok. Aslında şeyler var böyle hani renkli ışıklar var ya, yeşil kırmızı falan yapıyorsun böyle küçük ince arka fonu renk yapma. Ama evde onlar hiç almadım.
Sen işte dediğim gibi hiç o şeye girme. Onlar pahalı olur. Bakmıştık yok. Zamlanmış.
8K falan herhalde şu an bunlar.
Aynen. Bir de o bir tane de aydınlatmaz bunu. 2-3 tane lazım.
Tabii.
Sen direkt bahçe ışığı al. Üzerine bir de fon al. Hayvan gibi aydınlatır orayı.
Tamam da şey renk değiştirmeme o tam ne yapıyor?
Fonları renk. Fonlu işte 4-5 tane fon alacağız.
Fon alacaksın. Aynen. Üstüne koyacağım fonu.
Tamam.
Asetat gibi.
Kırmızı mavi.
Siz biliyorsunuz, sen beni atarsın link yani. Şunu al diyeceksin dersin.
Aynen. Onlar ama çok güçlü de olabiliyor. Onun bir tık güçsüzünü bulmak lazım.
Ya da şey şunun gibi yapacağız.
Ha. Ya aslında şey.
Fonun altına önce bir tane yağlı kağıt, sonra fon.
Ha evet, o da olur. Aynen. O mantıklı. Düşürürsün öyle.
Bak şöyle bir uyarı geliyor. Bu normalde pek evde gelmezdi. Yayının geçerli bit hızı
Hı.
önerilen bit hızından düşük.
Ne diyormuş ya? Başka açıklaması var mı? Kaç bit acaba? Biti düşmek şuradan. FPS mi diyeceğim de.
FPS değil de abi 4K'yı düşürsek 2K'ya
Bir bakayım şöyle. Direkt HD mi alayım?
ya da öyle deneyelim.
Zaten Full HD'de şu an.
Yani internet hızında bir problem mi var acaba? Bir durdurayım şunu, bir test yapalım. Yayını bitiriyorum. 16 dakika çektik zaten.